Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Muhtasarul Maani İmam Teftazani'nin şerhine devam. Ve leha li belagatil kelami tarafan. Kelamın belagati birisi edebiyatı döküyor. Edebiyat tarlasını parçalıyor. Buna Kur'an denilir. Fevka takatil beşer. Ve bununla icazını beyan etmiş. Üç kere Kur'an'da geçer. Meydan okur, tahaddi. Yaparsanız bir Kur'an gibi getir ki inan senin kitabın benim kitabıma muarız olsun. Sükût. En belagatli yerde Ebu Cehiller pert. İkinci bir ses geldi. Bari on sure getirin. Bu Kur'an'a karşı. Pert. Bu hitellezi kefer. Bir şey demiyor. Üçüncü bir seda yine Kur'an'dan geldi, meydan okur. Bari küçük bir sure getirin. Suretin inine atayna gibi bir şey getirin. Yine ses yok. Müseylemetül Kezzab dedi. El filu melfil lehu hurtumun tavil gibi safsatalar söyledi. Herkesi kendi kendine güldürttü. Kur'an neyle icazını ispatladı? Yüksekliğini fevka takatil beşer, Allah'tan geldiğini belagatle ifade edildi. Buna her kavramda, her ayette, her cümlede serpildi. Ha bu serpmeyi nereden bilirsin? Diz çökeceksin rahle-i tedrisattaki öğrenesen. Tarafan a'la vardır ve huve haddül i'caz. İ'caz niçin diyorlar haddül i'caz? Mucizdir. Karşıdaki adamı durdurur. Kur'an üç kere meydan okudu. Müşrikler durmadı mı? Durdu. Muallakat-ı seb'anın sahipleri olan müşrikler. Ukaz sokakında belagatle öğrenenler müşrikler nerede? Al sana kalem, al sana kağıt dedi. O ne dedi kalem yerinde? Mizrak aldı. Baba baba. Demek çevik kuvvete baş, çelik kuvvete baş vuruyorlar ha. Al sana kalem, al Kur'an dedi. O kalemin yerinde mizrak aldı. Al sana defter, o kalkan aldı. Savaş açıyor ya. Çünkü aciz insanın, batıl insanın, kazip insanların silahı çelik kuvvettir. Tağutlar hepsi öyle değil midir?
Ve huve bu haddül icaz en yertakiyel kelamu fi belagatihi ila en yahruc an tavqil beşer ve yu'cizuhum an muaradatihi. Kimse muarada edemez. Fevka taqatil beşer. Beşer bunu yazamaz. Bir de ve ma yakrubu minhu. O i'caz, haddil icaza yakın olan atfun ala kavlihi huve ve huve haddül icaz ve ma yakrubu minhu huve atftır. Ve damiru fi minhu de ise aid ila a'ladır. Yani a'la minhu a'ladan. Yani ene la ala ala ma ma'a ma yakrubu minhu kilahuma haddül icazdır. Hâzâ huvel muvafık lima fil miftahi. Benim tespitim diyor Teftezan. Çünkü tarafan her ikinci taraf esfel gelmedi ha. Mesela haddül icaz Kur'an'dır. Ve ma yakrubu minhu birisi çok güzel belagat kullanıyor. Bazı şairler gibi. Ona yaklaşıyor ama tam yapamıyor. Za'ame ba'duhum, Teftezanlar da söyler. Ennehu ve ma yakrubu var ya atun ala haddil icazdır. Huve değil. Damir minhuda aidun ileyhi haddül icaza gider. Yani enne tarafel a'la huvel haddül icazdır ve ma yakrubu min haddil icaz ve fihi nazar. Ben bu kileye katılmıyorum. لأن القريب min haddil icaz la yekun min tarafil a'la allazi ve haddül icazdan değildir. Ve kad avdahna zâlike fi şerhi. Hangi şerh? El mutavveldir. Bir de ikinci taraf var, esfeldir. Esfel yani sıfır. Adam dökmüş kitabını, sıfır vereceksin. Sıfır tahta zero. Veriyor. Hiçbir. Yani hayvan gibi konuşuyor. Ve huve ma izâ guyyirel kelam anhu ila ma dunehu. Eğer oradan biraz daha aşağı giderse ma dune min mertebehi edna ve enzel iltahakal kelam ve in kana sa'il i'rab indel bila esvatil hayvanat gibidir. Yani artık sıfıra inmiş. O kadar ki güzel konuşuyor. Estağfurullah. Ruveybidah. Gelecekte ruveybideler sizi idare eder. Adamın konuşmasına bak. Sanal aleme bak, konuşmalarına bak. Argo cümleler peş peşe.
Elleti tasduru an mahalliha ağzından çıkar. Bihasbi ma yettefiku, bihasbi ma yettefiku yani veryansın yani. Elkal kelame ala avahini. Yani tertip yok, intizam yok, belagat yok, nebre yok. Hangi kavram için buraya oturtu bilmiyor. Öyle gelmiş, öyle atmış. İşte ma yettefik bu. Keyfe mettefak. Min gayri i'tibar lataif vel havas zaide an asl ala asl murad. Letaif yok, dekaik yok, hikmet yok, yok da yok. Hayvana yakın değil midir? Evet değerli kardeşim, bak i'cazın, belageti kelamın bir zirvesi var, bir de en altı arada mertebeler var. Mertebeler. Birisi güzel konuşur, birisi birden daha iyi konuşur. Birisi bir belagat füceten bir elkaul muhadara. Belagatte dolu. Birisi normal konuşur. Tefavutlu bir mertebeler var insanoğlu da. Ve beynehuma tarafeyn meratib kesire mütefavite ba'du a'la min ba'd bihasebi tefavutil makamat riayetil i'tibarat. Böyle itibarat demek şunu kastediyor. Yani karşıdaki adama göre konuşmak. İtibar bu. Muktadal hal. Vel bu'di an esbabil ihlali bil fesaha. Birisi ihlali fesahat az yapar, birisi çok yapar, birisi çok, daha az, böyle bir tefavut çıkmıştır. Ve tetba'uha belagatil kelam vucuhun ukhar sivel mutabakati vel fesaha turisul kelame husnen. Bu hangi bölümdür? Baba, kendi cümlelerin arkasında bir de güzel sece getireceksin. Sece. Vezinli getireceksin. Kafiyeli getireceksin. Cümlelerini sanatut tibak, cinasul iştikak, iştikakut tam, cinasut tam. Şeyde en son fende gelir. Evet, ve fi kavliye tetba'uha işare ile enne tahsine hazil vüculil kelam aradiyyun haricun an haddil belâga. Demek belagatten ayrıymış. Üçüncü fen belagatten hariçtir. Demek belagatin özü bizim birinci fendir. İkinci fen burada burada bu kitapta beyandır, mecazdır. Üçüncü fen tevabe, tetba'u diyor ya, tevabidendir.
Ve ila enne hazel vücuh innema tuaddu muhassine ba'de ri'atil mutavel fesahate. Demek ne zaman muhassine sayılır? Fesahat aslı yerleşmeli. Mutabakatil hal uygulamalı. Sonra bunlar gelir. Ve cealva tabiatin li belagatil kelam dedi. Dunel mütekellim niye demedi? Li'enna leyset mimma yec'al mütesibi sife. Bu bizim sıfeti mütekellimle bir alakası yoktur değerli kardeşim. Vel belagatu fil mütekellim. Yarın bunu söyleyelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.